Abi senin yüzünde güller açıyor.
Açmasın mı Fiko? Ha? Güller açmasın mı? Bahar gelmesin mi artık? Kış kış nereye kadar kardeşim? Ha? Ruhumuz emildi be.
Ne oldu?
Bir şey değil ya. Kılıç oldum.
Allah be! Allah be!
Tamam lan yavaş.
Sonunda be! Sonunda, sonunda be!
Ama dedim sana. Dedim değil mi? Ne dedim? İğneyle kazacağım dedim kuyularını. Şimdi kepçeyle dalacağım, dozerle geçeceğim üzerlerinden. Onlar daha görür.
Ulan oh be! Nihayet be! Haşmet. Ben en çok Haşmet'in yüzünü görmek isterim bu haberde. O ne yaptı?
Ya Haşmet ne yapabilir ki? Ben içeri girdiğimde böyle oturmuş Buda gibi. Böyle surat mahkeme duvarı. Ne yapacak? Daha dur, daha dur. Ben daha ona neler yapacağım. Ondan sonra da bastı gitti zaten.
Gördük.
Ali Rıza'yı paketledim. Sıra onda.
Ha, Ali Rıza da görünmüyor ortalıkta. Ha? Yolunca çıkmasın yine.
Çıksın. Çıksın Fiko. Yiyorsa çıksın. Ali Rıza bitti oğlum. Bitti o. O şu an böyle yumruk yemiş boksör gibi sallanıyor. Ona üfleyeceğiz, düşecek. Bu. Bitti o. Onu var ya, o babamı öldürdüğü yer var ya, o uçurum. O uçurumdan denize atacağım onu. Balıklara yem olur. Kimseyi beslemese bile intikamımı besler.
Bir şey diyeceğim. O yine Haşmet'in paçasına sığınıp adamlık yapmasın.
Ya. Onların aralarını bozdum. Nifak tohumunu ektik. Ondan yana bir sıkıntı yok. Sen rahat ol.
O zaman asıyorum bayrakları.
Ya as Fiko as. Durduğun kabahat. As. Uzun zamandır yoktum. Demişler ki öldü. Şimdi yazsınlar. Kral geri döndü.
Buyurun kralım.
Sen nasıl bir psikopat çıktın? Kimsin, necisin? Nereden aldın eğitim?
Ordu'da.
Bak sen. Özel bir birlik belli ki. Bütün bahisleri yatırdın delikanlı. Alem kemik kıranı oynadı. Herkes kaybetti. Ama ben kazandım. Neyse. Bu da senin payın. Yalnız bir dahaki dövüşü bilerek kaybedeceksin. O zaman paraya para demeyiz.
Paran kalsın istemiyorum.
Sen harbi psikopatsın. Ne demeye buradasın lan o zaman? Niye dövüştün?
Senin için. Daha doğrusu bana vereceğin bir takım bilgiler için diyelim.
Hayırdır birader? Ne ayaksın lan sen? Kimsin?
Mehmet Emin Altay. Bu isim sana bir şeyler hatırlattı mı? Onun oğluyum ben.
Vay. Mehmet Emin abinin oğlusun demek. De. Bana niye geldin anlamadım.
Babamla çalışıyormuşsun bir zamanlar. Onun için.
O daha çok Balaban'la çalışırdı. Ben arada böyle ufak tefek işlere dahil oldum. Ama bunlar eski mevzular. Yolumuz ayrılalı çok uzun zaman oldu.
Olsun, sen yine de anlat ne biliyorsan.
Git Balaban'a sor, o anlatsın.
Onunla ufak bir husumetimiz var şu aralar.
Ama benim yok. Balaban ters heriftir. Şimdi durduk yere başıma iş çıkarma. Bu parayı alıyorsan al, almıyorsan ikile. Hadi, naş.
Karabatak Selim. Sen beni yanlış anladın. Ben senden bir ricada bulunmuyorum. Ya konuşursun ya da seni burada öldürürüm. Ya adam gibi konuşursun ya da seni burada delik deşik ederim.
Lan! Sen buradan sağ çıkabileceğini mi sanıyorsun lan?
Sen orasını bana bırak. Sen bildiklerini söyle bakayım. Konuş.
Göreceğiz.
Bana bak, Balaban seni kurtarır sanıyorsan kılını kıpırdatmaz. O artık masaya oturdu. Sadece ihtiyarla hareket eder. Onun için anlat.
Şimdi anlaşıldı. Sen olsun. Masanın kılıcı Ali Rıza. Namı diğer Arıza.
Aynen öyle. Ama artık masada değilim. Hatta hepsi düşmanım. Bir an önce anlatsan iyi edersin. Fazla vaktin yok. Hadi.
Oylamaya sundum. Oy çokluğuyla Ali Rıza masadan ihraç edildi. Artık masanın kılıcı değil. E'si Burak Ersoylu masanın yeni kılıcı. Tabii siz de uygun görürseniz.
Fuat Ersoylu masanın başıydı zamanında. Eminim oğulları da bu işi layığıyla yerine getireceklerdir.
Ben de aynen sizin gibi düşünüyorum.
Tabii. Umarım babalarının yaptığı hatalardan gerekli dersi çıkarmışlardır. Sonlarının onun gibi olmasını istemem.
Ben bu konuda gerekli uyarıları yaptım. Umarım sadakatle hizmet edeceklerdir.
Ya siz?
Abi senin yüzünde güller açıyor.
Açmasın mı Fiko? Ha? Güller açmasın mı? Bahar gelmesin mi artık? Kış kış nereye kadar kardeşim? Ha? Ruhumuz emildi be.
Ne oldu?
Bir şey değil ya. Kılıç oldum.
Allah be! Allah be!
Tamam lan yavaş.
Sonunda be! Sonunda, sonunda be!
Ama dedim sana. Dedim değil mi? Ne dedim? İğneyle kazacağım dedim kuyularını. Şimdi kepçeyle dalacağım, dozerle geçeceğim üzerlerinden. Onlar daha görür.
Ulan oh be! Nihayet be! Haşmet. Ben en çok Haşmet'in yüzünü görmek isterim bu haberde. O ne yaptı?
Ya Haşmet ne yapabilir ki? Ben içeri girdiğimde böyle oturmuş Buda gibi. Böyle surat mahkeme duvarı. Ne yapacak? Daha dur, daha dur. Ben daha ona neler yapacağım. Ondan sonra da bastı gitti zaten.
Gördük.
Ali Rıza'yı paketledin. Sıra onda.
Ha, Ali Rıza da görünmüyor ortalıkta ha? Yolunca çıkmasın yine.
Çıksın. Çıksın Fiko. Yiyorsa çıksın. Ali Rıza bitti oğlum. Bitti o. O şu an böyle yumruk yemiş boksör gibi sallanıyor. Ona üfleyeceğiz, düşecek. Bu. Bitti o.